Arkadaşlar merhaba. Sizlere kendi hazırladığım bir programdan bahsetmek istiyorum. Programımız takım istatistik karşılaştırma. Excel'de hazırladığım bir program. Bu program ne işe yarıyor diye merak edenler vardır mutlaka. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim videoyu. Takımları arkadaşlar bu şekilde istatistiklerini karşılaştırıp bize sonuç çıkartan bir program. Ne işe yarıyor derseniz, e, iddaa oynayan arkadaşlar mutlaka maçlarla ilgileniyordur. Yani maçları takip ediyordur. Fakat çoğumuz hangi tercihi yapacağımızı bilmediğimiz için, daha doğrusu istatistikleri tam yani bilemediğimiz için bazen yanılıyor olabiliriz. Program ne işe yarıyor? Program nasıl kullanılıyor? Arkadaşlar fikstür sayfamız var. E, bu fikstür sayfamızı her hafta ben güncelliyorum. Şu an e, İngiltere Premier Ligi sizlere gösteriyorum. Fakat bunun gibi e, yaklaşık on sekiz tane lig şu an web sitemizde yayında, güncel olarak yayında. Web sitemize de ücretsiz olarak üye olabilirsiniz. on sekiz ligin takım istatistik karşılaştırmalarını tek tek kendiniz yapıp görebilirsiniz. Programı deneyebilirsiniz. Programa geçecek olursak e, fikstür sayfamız var. Fikstür her hafta güncelleniyor. Bu güncellenen fikstür, burada her takımın kendine ait bir sayfası var. O sayfaya aktarılıyor. İşte bunlar hep birer formüldür arkadaşlar. Yani istatistikleri belirlediğimiz formüller. Daha sonra buradan her takımın kendi sayfasında kendine ait istatistikleri var. Şöyle gösterebilirim size. Yaklaşık e, her takıma ait en az bir doksan tane istatistik tutuluyor burada. Daha sonra bu takımların sayfasından tahmin sayfasına çekiliyor arkadaşlar bu istatistikler. Onları da şöyle yandan gösterebilirim size. İşte genel puan durumu, iç saha puan durumu, dış saha puan durumu vesaire. Daha sonra aşağıda takımların genel istatistikleri, iç saha istatistikleri, dış saha istatistikleri ve en sonunda bize sonuç çıkartan tahminler burada yer alıyor esasında. Bunlar hepsi birer formül arkadaşlar. Şimdi buradan e, size izah etmeye çalışayım. Bu sayfa normal benim Excel sayfam. E, bu sayfada e, işte maçı seçtiğinizde sizin önünüze çıkartıyor arkadaşlar. Yani neyi çıkartıyor? İddiada yapabileceğimiz tahminleri çıkartıyor. Şurada bir ufak bir formül hatası olmuş. Bunları yeşil gösteriyor ama ya burada e işte Tottenham Southampton maçı mesela ilk yarı bir çıkmış, maç sonucu bir çıkmış, iki buçuk üst çıkmış. Bu seçeneklerin arasında tercih size kalıyor arkadaşlar. Bu sayfamız da aynen bu şekilde. Yani bu sayfayı, benim bilgisayarda kullandığım sayfayı tahmin web olarak web sitesinde paylaşıyorum arkadaşlar. E, web sitemize üye olduğunuz zaman giriş yaptığınızda e, aynen bu sayfayı göreceksiniz. Tamamen ücretsiz. Orada sizler de tahminlerinizi yapabileceksiniz. İstediğiniz maçı, on sekiz tane ligin tüm maçları burada var arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimizde siz buraları görmeyeceksiniz ama e, sayfanın geri planında bu formüller çalışıyor arkadaşlar. Burada ev sahibinin bütün istatistiklerini görebilirsiniz. Yani oynadığı maç, gol ortalaması, bu genel istatistiği, daha sonra ev sahibinin iç saha istatistikleri, daha sonra işte deplasmanın dış saha istatistikleri. Ya bunların hepsini burada görebilirsiniz. Demem o ki bu programı ben çok uzun zamandır kullanıyorum. Ee, YouTube'da da paylaşımlar yapıyorum. Sosyal medya takip ederseniz, YouTube'da abone olursanız kendi tercihlerim de var. Kendi tahminlerimi de paylaşıyorum. Fakat burada e, herkesin kendi tahminini yapabilmesi için bir web sitesi e, hazırladım. Web sitesini de kendim hazırladım bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bu site de tamamen bana ait olan bir site. Burada gördüğünüz gibi bütün ligleri tek tek girip üye olup, ücretsiz üye olup tek tek tahminlerin hepsini siz kendiniz görebilirsiniz. Ee, sizlerden hiçbir ücret talep etmiyorum fakat şunu istiyorum. İşte YouTube'da abone olursanız, sosyal medyalarda takip ederseniz sizin desteğinizle daha da güzel şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Şuradan sadece birkaç örnek göstereyim size. Şimdi mesela bu gol varı nereden buluyor onu göstermek istiyorum. Tottenham'ın e, bütün iç saha istatistiklerine bakıyor arkadaşlar buradan. E, gol var seçeneği. Mesela oynadığı yirmi altı maçın on altısında gol var olmuş. Buradan bize bir genel istatistikten bir gol var yazıyor.
Daha sonra Tottenham'ın iç saha istatistiklerine bakıyor. Burada da yine aynı şekilde on üç maçın onu gol var bitmiş. Daha sonra geliyor deplasmanın genel istatistiklerine bakıyor. Buradan da bize e, tekrar yirmi altı maçın on dördü gol olmuş. Buradan da bir artı ekliyor. Deplasmanın deplasman karnesine bakıyor bu sefer arkadaşlar. Buradan da tekrar gol varı bulmuş. Yani fazla olduğu için. E, burada bütün istatistikleri görebilirsiniz grafiklerle. Buradan da bir gol var bize ekliyor. Ve sonuçta bize diyor ki bu maçın gol olma ihtimali yüksek. Onun için de buraya gol var seçeneğini yazıyor. Bu istatistiklerin hepsi hemen hemen aynıdır arkadaşlar. Mantığı aynıdır. E, şu sadece şurada bir farklılık var. Bu da neden? Artı altı her maçta, yani her takım için olacak bir sonuç değil. O yüzden ben bu artı altıyı farklı tuttum. dört beş maçı da, yani dört beş golü de oynayan fazla kişi olduğunu tahmin etmiyorum. Artı altıyı da nasıl yaptığımı açıklayayım. Tottenham'ın genelde artı altısı varsa bir artı altı ekliyor. İç sahada artı altısı varsa oradan da bir artı ekliyor. Aynı mantık Southampton için de geçerli. Onun genel genelde bir artı altısı varsa ve dış sahada artı altısı varsa o zaman burada bazı maçlarda artı altı çıkabiliyor. Yani şimdi göreceksiniz programı denerseniz bazen iki üç gol çıkacak, yanında bir de artı altı. Yani bu ne alaka diye sormayın diye bunu açıklamak istedim. Ee, web sitenin linkini yorumlarda paylaşacağım. Arkadaşlar herkes web sitemize ücretsiz üye olup on sekiz ligin bütün tahminlerini kendisi görebilir, kendisi yapabilir. Ee, gerçekten başarılı bir program olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de doğru tercihler yaparsanız kazanırsınız. Şimdiden herkese bol şans. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. YouTube abone olmayı unutmayın. Web sitemize de e, ücretsiz üye olup siz de kazananlar kulübüne geçebilirsiniz. Herkese bol şans.